Takımımızın yaptığı antrenmanlar kadar futbolcularımızın beslenmeleri de çok önemli. Oyuncularımızın yedikleri, içtikleri, kiloları her zaman kontrol edilmeli ve en ideal seviyede tutulmalı. Bunu yapanlar da takımların diyetisyenleri. Gizli Kahramanlar serimizin bu bölümdeki konuğu beslenme uzmanımız Çağlar Kutlu.
Üniversiteyi Yeditepe Üniversitesi Beslenme Diyetetik bölümünde %50 burslu olarak tamamladım. Üniversite yıllarında sporcu beslenmesi alanına ilgi duymaya başladım ve o süreçten beri sporcu beslenmesi üzerine çalışmaktayım. Öncelikle sporcuların kilo kontrol takiplerini yapmaktayız. Sporcuların haftalık, aylık veya daha uzun süreçlerdeki kilo vücut analiz ölçümlerini yapmaktayız. Daha sonrasında kulüp menü planlaması, deplasman ve kamp dönemindeki menü planlamalarını yapmaktayız. Bu süreçte sporcuların en ideal kilosunda olması için çalışmaktayız.
Diyetisyenler hem doktorlar hem de aşçılarla sürekli dirsek temasında çalışıyor.
Doktorla koordine olarak çalışmaktayız. Sakatlığı bulunan sporculara gerekli vitamin ve supplement desteğini planlıyoruz. Aynı zamanda mutfak ekibiyle de koordine olarak çalışmaktayım. Mutfaktaki şeflere menü planlamalarını yapıp onların günlük yemekleri nasıl yapacaklarını, hangi oranda yağ koyacaklarını veya hangi oranda tuz koyacaklarını birlikte istişare ederek planlamaktayız. Onun dışında sporcuların ölçümlerini doktor ve hocalara raporlayıp gerekli analizleri onlara vermekteyiz. Bu şekilde bir üçgen halinde çalışmamız geçiyor. Şu anda sporcuların yağ kas ölçümlerini yapıyoruz. Vücut analizlerini ölçüyoruz. Bunu 15 günde bir periyodik olarak yapıyoruz. Hocalarımıza daha sonrasında sunum olarak bunları veriyoruz.
Daima sağlıklı beslenmek futbolcuları bazen sıkabiliyor. Hiç mi canları özel bir şey yemek istemiyor?
Tabii ki aylık menü planlamalar bizi bir nebze zorluyor. Çünkü yemek tekrarına düşmemek gerekiyor. Sporcular yemek tekrarı olduğunda bu yemeklerden sıkılabiliyor. O yüzden sporcuların da seveceği şekilde sağlıklı yemekler yazmaya dikkat ediyoruz. Ama bazı dönemlerde sporculara işte döner, pizza, lahmacun veya işte hamburger gibi çok fazla tavsiye etmediğimiz ürünleri de sunuyoruz tesiste. Bu da sporcuları bir nebze olsun mutlu ve motive ediyor. Antrenman sonu için her sporcuya protein tozlarını hazırlıyoruz. Sporcunun istediği içeriğe göre, tada göre Çilekli, çikolatalı, kahveli veya muzlu protein tozlarını hazırlıyoruz. Antrenman sonrası hepsini onları ikram ediyoruz. Ayrıca buzdolabında antrenman sonrası için BCAA'larımız var. İsteyen futbolcular da BCAA'larını içebiliyor.
Peki verilen diyetleri bozanlar oluyor mu acaba ara sıra?
Direkt isim vermeden gidecek olursak bazı sporcu arkadaşlar özellikle geliyor kamp dönemlerinde diyet planlamalarını istiyor bizden. Diyetlerini planlıyoruz ama diyetinin ikinci, üçüncü gününde diyetlerini tamamen kaçıp açık büfede onları tatlı yerken veya işte gazlı içecekler içerken bulabiliyoruz. Hani diyetlerine sadık kalamıyorlar. Bu bizi zor duruma sokuyor. Rakip takım için maç sonrası meyvelerimiz, muz, elma ve hurmalarımız. Bunları her gelen takım için hazırlıyoruz. Bu çantalarımızın içinde de kendi futbolcularımız için hazırlamış olduğumuz supplementler, besinsel takviyeler var. Devre arasında ve maç sonunda sporcularımıza bunları soyunma odasında hazırlayıp ikram ediyoruz. Maç öncesi için hazırladığımız performans arttırıcı kafein ve taurin içerikli karışımlarımız var. Ayrıca devre arası için BCAA, karbonhidrat jel, protein tozu gibi içeceklerimizi hazırlayacağız.
Tatlılar da menüye koyuluyor ama genelde sütlü olanları.
Sporcularda daha çok sütlü tatlıları tercih etmeye çalışıyoruz. Ama haftanın 3-4 günü menülerinde sütlü veya şerbetli olmak üzere tatlıları da koyuyoruz. Çünkü yaptıkları antrenmanlar onların yediği tatlıdaki kaloriyi bir nebze tolere edebiliyor. O yüzden sporcularda menülerini yaparken tatlıları da menüsüne ilave ediyoruz.
Futbolcularımızın her öğününü büyük bir titizlikle seçen, menülerini özenle planlayan diyetisyenimiz Çağlar Kutlu da takımımızın vazgeçilmez kahramanlarından birisi. Kendisine ve ekibine kolaylıklar diliyoruz.